İsrail devletinin Siyonist politikalarını Filistinleri ezmesine kıyaslıyoruz. Biz hiçbir kimsenin rengi, dili, dini, ırkı, mezhebi, cinsiyetiyle alakalı bir aşağılamaya girmeyiz. Halid bin Velid gibi bir sahabe onu söylediği zaman Bilal Habeşi inciniyor ve diyor ki sende cahiliye kırıntıları görüyorum. Bunun üzerine Halid bin Velid gidiyor akşam evinin önüne, kapının eşiğine yatıyor. Demin Lütfü Bey için söylediğim. Bilal diyor bu kafamı ezmeden diyor, benim kafamı ayaklarından çiğnemeden diyor, ben buradan kalkmayacağım diyor. Bilal Habeşi tamam diyor ya, gerek yok. Ben hakkımı helal ediyorum, özrünü kabul ediyorum diyor ve tekrar normal yaşantılarına dönüyorlar. Tahir Bey'in kapısına gidecekler, İyi Parti bir konsey haline gitsin. Mümkünse Meral Hanım da gitsin. Desinler ki senin bacın bizim bacımızdır. Meral Hanım bacı kelimesini çok kullanıyor. Merak ediyorum bu özrü dilemezlerse Tahir Bey'den bundan sonra hangi yüzle çıkıp ben sizin bacınızım diyecek. Hani Demirel derdi ya ben sizin babanızım diye. O da ben sizin bacınızım diyor. Ya bacı kelimesini bile artık insanların aklında bir kabus gibi zikredecekler.
Peki.
Özür dilemedikten sonra bu olay onların boynunda asılı kalacak.
Peki. Diğer